İyi akşamlar dostlar. 3 Ekim 2025 arkadaşlar. Bugün borsamız %2'nin üzerinde bir kayıp yaşadı ama bunda tabii ki en büyük etkenlerden bir tanesi de Bank of America arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman bugün en çok işlem hacmi Yapı Kredi yine son 2-3 haftadır olduğu gibi 55 milyar TL'lik bir işlem hacmi var. Tüm borsamızdan 1 milyar 300 milyonluk bir para çıkışı var, onu söyleyelim. Peki bugün arkadaşlar Bank of America ne aldı ne sattı? Baktığımıza göre Türk Hava Yolları'ndan 474 milyonluk net para girişi var Türk Hava Yolları'ndan arkadaşlar. Net alım var. Daha doğrusu Bank of America'dan Pegasus'tan 334 milyonluk net alım var. Kozal'da 289 milyonluk net alım var. Froto'da 219 milyonluk net alım var. Sasa'da da 195 milyonluk net alımı var gözüküyor Bank of America'nın. Satım kısmına baktığımızda Yapı Kredi'de 1 milyarlık net satım var ve %5 arkadaşlar bakın. Eksi 5.09'da kapattı. Borsamızı göçerten zaten bu ve bankacılık sektörü, onu söyleyeyim. Zaten baktığımız zaman arkadaşlar 2-3 gündür bankacılık sektöründe Bank of America biraz satış ağırlıklıydı. Hatta daha önce de söyledik. Emlak konuta baktığımız zaman 623 milyonluk bir Bank of America'nın satışı var. Akbank 456 milyon, Koç Holding 363 milyon ve Saol'da 353 milyon olarak karşımıza çıkıyor. Hayırlısı olsun diyelim ve baktığımız zaman arkadaşlar net alım ve net satımda Tera 2 milyar TL net alımda ilk sırada, Deniz 1 milyar 300 milyon arkadaşlar net alımda, Global 1 milyar 034 milyon net alımda, Yatırım Finansman 717 milyon, İş Bankası da 690, İş Yatırım 693 milyon net alımında arkadaşlar sıralamada yer alırken HSBC'de 2.6 milyar net satış, Yapı Kredi 1.6 milyar net satış, Bank of America'da 1 milyar 553 milyon, TEB'de 970 milyon ve Ak Yatırım'da 428 milyonluk net satış var gözüküyor. İyi akşamlar diyorum. Görüşürüz arkadaşlar.